Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. iki yüz elli gram margarin, bir çay bardağı pudra şekeri, bir tane yumurta, bir su bardağı un ilave ediyoruz. bir paket kabartma tozu ve toplamda iki su bardağı kadar da kavrulmuş un. Kurabiye hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Ben toplamda kavrulmuş unla birlikte üç su bardağı un kullandım. Ama bu, e, unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Dikkatli koymanızda fayda var. Evet, hamurumuz istediğimiz kıvamda oldu. Toplamda bir çay bardağı kadar, e, badem kullandım içine. Miktarı kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hamurumuzdan ufak parçalar alarak tepsiye yerleştirebiliriz.
yüz seksen derece fırında pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Şimdi sıcak sıcak pudra şekerinin içine atıp kurabiyelerimizi güzelce bulayalım pudra şekerine. Harika bir kurabiye oldu. Kıyır kıyır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.